Game Over'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz.
Ben de Ömer.
Ee, Sur- Minecraft Survival bölüm ikiye hoş geldiniz. Ee, az önce kapatmıştık videoyu. Arkasından hemen ikinci bölüm bölüme başladık.
Sakin olun, Hunger Games oynamıyoruz. Aceleyle ortaya dalmayacağız, tamam. Kömür aramaya gidiyoruz.
Alıştım artık.
Gel aşağı. Al şunları.
Sen e, maden ara, ben de şu toprakları yeniden geli e, devam edeyim oraya.
Oğlum canavarlar var. Birimiz birbirimize sahip çıksın ya.
Tamam.
Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şey yapayım kanka bari ya. Kılıç da yapayım. Taştan.
Arkadaşlar bu şekilde kalmıştık. İşte ha, Ömer bu arada üst kata tabela koydu dört tane.
Ha, göster onları da.
Neyin ne olduğunu şey yaptı işte. E, ondan sonra bir de tahta şeylerimiz vardı, onları da attık.
Gidiyoruz.
Ya başka hiçbir şey yapmadık harbiden.
Al kanka al. Toprağı moprağı bırak. Gel hemen kömür arayalım ya.
Hayır hayır.
Şunları al.
Toprağa işim, toprakla işim yoktu zaten şey.
Attım kanka. Oğlum gel şu maden. Bir tane maden bulalım. Ay setom çektik mi? Ha uyuduk değil mi? Yo uyumadım.
Hayır hile yok, hile yok.
Setom, oğlum setom yapalım ya.
Hayır hile yok.
Tamam ya, hile yok, adam akıllı.
Yatak var ya zaten.
Ben uyuyamadım. Ama yani yine buralarda doğru. Oradan gitme gel kanka.
Neden?
Şuralarda bir mağara buluruz illaki ya. Bir de ben yavaş koşacağım kanka. Ölürüz ölürüz o açtı.
Açlık, harbi açlık.
Hop dakika bir bak buldum madeni.
Koyun koyun koyunları gördüğün gibi kes.
Tamam dur ben maden buldum kanka da. Ay skeletonun yayı gözüküyor.
Keşke makas yapsaydık ya. Demirlerle.
Ha, arkadaşlar şey de yapacağız yani. Ee,
Kanka ben makas yapıyorum.
tamam tamam. Ben daldım içeri de. Ay dur şunu şöyle yapayım. Arkadaşlar saçmalığın dibine vurduk. Kömür yok, demir topladık.
Kömür var. Kömürü de e, bölümden sonra mı yaptık, bölüm içinde mi yaptık hatırlamıyorum ama şu odunlar var diye onları kömüre çevirdik. Odun kömürü zaten görüyorsun.
Ha, öyle kömür, o benim kö- o benim için kömür değil. Sen neredesin?
Bunları yazdı. Evdeyim. Makas yapıyorum.
Ay makasın batsın. Öldür al işte ya. Oy kocaman bir yer buldum ha. Lavlı falan.
Oğlum makasla var ya, makasla. üç tane birden geliyor.
Falanlı falan. Harbi mi?
Evet.
Makası neyle yapıyorsun?
iki demir.
Allah'ım ya Rabbim ya. Demir
Bu arada ağaçları kestiğinde de e, şey düşüyor böyle direkt blok olarak yaprak düşüyor. Makasla kestiğinde.
yaprağın batsın. Sana lale getireyim mi kanka? Buralar çiçek dolu.
Babalar gününde getirirsin.
İyi yıllar beklesin o zaman. Ay tavuk buldum aldım hemen budunu.
Yılan zehirlenmedi.
Neden bir tane düştü? Bende iki tane düşüyor. Aa bir dakika, çimen. Allah'ım makas işe yarıyormuş bayağı. Of, kömür buldum.
Harbi.
Bir...
Kanka bayağı pis bir mağaraya daldım kocaman.
Arkadaşlar bir devir daha atladık.
Aşağı doğru.
Ee, yeni devrimiz hayırlı uğurlu olsun.
Aa kömür buldum. Bayağı sürüyle ama.
Yıl iki bin on dört. Deniz ve Ömer kömürün keşfini yaşadı.
<laughs> beş Temmuz. Hayt benim face'e girmem gerekiyordu.
Neden girdiğini biliyorum ama boşver şimdi. Konuşmayacağım.
Söyle oğlum ya. Demokrasi var. Kes sesini biliyorsun zaten sen doğru sus. Abi inanamıyorum ya. Internet Explorer'ı açtım yanlışlıkla.
Bak dört koyunla e, dört tane beyaz yün. Hatta beş koyunla dört beş tane beyaz yün. e, üç tane de siyah yün düştü.
Blokna tutman. Aha demir buldum. Blok müthiş evet. Hayt demirlere gel. Oğlum demir çok ihtiyaç olacak bu oyunda ya. Zırh falan yapmamız gerekir. Makası yaptın demir boka gitti.
Oğlum iki tanecik demir ya.
İki tanecik diyorsun. Götümü yırtıyorum ben burada demir toplayacağım diye.
O da var.
Zombi mombi var mı diye tırsa tırsa ilerliyorum lan.
Şimdi bir dakika, ne yapacağız biz sana?
Demir ne kadar zırh yapabiliyorsun yapma ama yapma yapma ya.
dokuz taneyle dokuz demirle bir zırh.
Ha yapma kardeşim yapma yapma o yapma o.
Yapmıyor.
Ya işte işte abi biraz ilerleyelim kanka. Hani atımız falan olsun artık anladın mı? Anlatabiliyor muyum derdimi? Bir dakika yedi nokta dokuzda mıydı at?
Anlatabiliyorsun de. Evet.
Yani
Yok yedide, bir nokta yedide. Büyük ihtimal.
sana yaprak getiriyorum kanka. Hem de leylak. Adı oymuş.
Bir dakika ya. Gereksizleri atacağız değil mi? Ha evet tamam.
Bu ne lan? Anam bu koyunları sen mi kırptın?
Evet.
Garibim kurt zannettim ya. Böyle suda melün melün bakıyor dedim bu ne lan? <clears throat> Anam açtı. <clears throat> Kanka demir getiriyorum. Kömür var değil mi? Bende on iki tane var.
Var ya.
Yavrum benim şu eti alayım ben. Öleceğim çünkü.
La benim de bak bir şeyim kaldı. Bize
Yemek toplamamız lazım.
ipin var mı? İpin ipin. İpin var mı ip?
Ne?
İp ip. Ok yapacağım. Avcı olacağım.
Ok ben de yapacağım. İpim yok kanka, tüy var. Gece çıkarız avlanmaya, alırız zombilerden.
Aynen gece.
Şu malzemeleri yerleştireyim. Toprakta tahta buraya.
Şimdi ben ne yapacağım ya? Bana bir şeyler söyleyin. Ne yapacağımı söyleyin.
Kardeşim ben şey yapmaya gidiyorum şimdi.
Bir dakika bir dakika. Sen al, ben avlanayım. Sen de şu evin önündeki ağaçları temizle. Şu taraftaki ağaçları temizle. Bu tarafa doğru yayılacağız biz.
Bir dakika, bir tane ineği pişireyim, inek etini dur. <clears throat>
Ben avlanmaya çıkıyorum kardeş.
Bak inek minek ne görürsen kes, gözünü seveyim.
Aha inektir la.
Oğlum biz niye şive yapıyoruz ya?
Ne bileyim, hoşuma gidiyor benim.
Tövbe.
<laughs> Millet Kürt, zan Kürt zannedecek şimdi.
Harbiden ha. Oğlum her şey... Ha bir dakika, toprakları mı kazıyım?
Ah anam anam vuruyor la.
Ne lan ne? Söyle nerede?
Açlık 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 A- açlık vuruyor açlık.
Ha, ağaçlık.
Vallahi sıfır virgül beş canım kaldı.
Öldün.
Yok. Çiğ et yedim ama olsun yani, fark etmez. Gitti la, boşuna gitti.
Oğlum bir dakika ya, toprağı niye kazıyorum? Zaten yok ki toprak neredeyse ya.
Toprak, bir sürü toprak var. Düzleştirmek için ya. Alan düzleştireceğiz.
Kanka tarla yapacağım ben şimdi.
Tarlayı boş ver.
Oğlum yemek yapıyor lan. Saman ekmek yaparız.
Yap.
Ekmekle nasıl doyuruyor biliyorsun.
Onlar olana kadar ama neyse hadi.
Kanka balığı pişirebiliyoruz mu?
Balığı pişiriyorsun. Balık mı tutacaksın? Ne yapacaksın?
Balık şey yap.
Aa benim zavallı koyunlar hala şeyde yüzüyor lan.
Garipler ya. Bizim hiç postumuz olmadı abi.
Oğlum öldüm Allah. Şeyini versene.
Ha ben bir dakika, ben nerede olduğunu kısaca biliyorum. Al-
Koordinat ver, koordinat ver.
Koordinatı boş ver şimdi, ben almaya gittim senin eşyaları.
Aynen. Hani
Koyunların yanında mı öldün? Nerede öldün?
koyunların yanında bir tepe var ya, tepenin orada öldüm.
Allah kahretsin. Ha o tepede öldü. Hemen yanında. Tamam tamam. Alıyorum ben senin eşyaları ya.
Tamam da koordinat ver, evin koordinatını ver.
Öf, oğlum sen yatmadın mı ya?
Beyler T P'leniyorum, kusura bakmayın.
Nerede onun eşyaların ya?
Valla iki saat eve gitmek için uğraşamam ya. Nerede?
Oğlum biz yattık, niye şey olmadı ya?
Koyunlar nerede? Koyunlar.
Ne bileyim.
Koyunlar şu tarafta.
Koyunlar aşağıda aşağıda aşağıda.
Benim itemler de aha burada.
Lanet olsun aşağıda.
Oğlum benim etler yok.
Ben aldım.
Ha tamam.
Yalnız var ya çok rahatım. Ben aldım. Yiyeceğim.
Buradaki te odadaki tek ağaç ne ayak ya?
Hı. Ay mesaj geldi.
Hiçbir ayak. Çünkü o insan değil. Espri yaptım ama neyse hadi anlama. Oğlum kahverengi neyse kesmeyeceğim oğlum. İleride yün şeyi yaparım.
Ay. Ayağım. Şunları bırak şöyle. Şuradan iki tane al.
on üç tane etimiz oldu.
Etinden başlayacaksın şimdi gidip üç. dört, bir, iki.
Ha, et az önce açlık yüzünden ölen bendim. Söyleyeyim.
Ben ölmedim ya.
Ben de onu diyorum işte, sen ölmedin. Bendim.
Ben mi?
La oğlum benim zaman.
Olsun sana.
Oğlum harbi acıdım lan bu koyunlara.
Çok garipler değil mi?
<laughs> Evet. Garibim ben, garibim, garibim, garibim.
Heh.
on beş tane etle geliyorum. Biftek olacak bunlar, biftek. Aha beş tane biftek var evde ya. Çocuğa bak.
Ne oldu lan? Ben şimdi pişirdim oğlum.
Videosu mu geliyor?
Şimdi pişirdim ya.
Tamam. on bir tane demir.
Yemeğime göz dikme. Hepsini yeme oğlum.
Hepsini yemedim ya, zaten toktum ben.
Ha.
yirmi yedi tane demirimiz oldu. Şimdi bundan e, kılıç yapalım. Tamam mı?
Okey.
Bak her şeyden iki tane ikişer ikişer yapıyorum ben. Ya oğlum düzen hiç bana göre değil ha, biliyorsun değil mi?
Kanka ben de yani chest'i mesti yanımda taşıyasım geliyor biliyor musun?
Bütün her yer, bütün her şey bir yanda olsun ya, bir yerde olsun.
Oğlum isim görüyor gibime geliyor ha.
Şey yapıyorum.
Hunger Games.
Sana zırh yapıyorum senin için.
Demir mi?
Hayır hayır. Deri al.
Ay.
Zırh o senin olsun, al.
Adamım.
Kendime de kask yaptım bir tane.
Anasını satayım. Hep öndesin. Hep bir adım öndesin.
Ne var oğlum, benim kasklı ayakkabım var, senin zırhın. Şey savunman kaç? Kalkanın.
Bir, bir buçuk.
Ha benim bir.
Oh my god. Arka bahçeye gelsene be.
Arka bahçede belim. <laughs>
Amına koyayım server'ı kapat lütfen.
Ne?
Yok bir şey ya. Gel şuraya gel.
Dur bekle. Şimdi demirlerin çoğunu harcıyorum ben.
Ne yapacaksın onu söyle.
Hayır, iki tane kazma, iki tane kılıç.
Yapmışım bile, sormaya gerek yok ki anasını satayım.
Aynen.
Dur, mesaj geldi bana.
The bullseye. The ba ba bara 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 bap bara bap bara ba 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 ba. Kanka senin şeyleri, itemleri e, alırsın sandıktan. Şu malzemeler sandığında. Demir şeylerin duruyor.
Pampa arkaya baksana be.
Nereye arkaya?
Bak buraya olmuş mu?
Bu ne?
Yaptım Pampa.
O demirlerden üç tane demirden kova yap.
Lav alalım. Çöp yaparız.
Ne lavı Allah aşkına, su al da su yap. Ta Oğlum neyle büyüyecek onlar?
Ha niye su yapıyor?
Susuz mu büyüyecek?
Susuz büyüyor tabii aptal.
iki saat sürüyor büyümesi.
Tükürürüm lan ben en son. İşerim üstlerine.
Git su al onlardan.
Allah'ım nasıl kova yapılıyordu unuttum ya.
üç tane demir V şeklinde.
V mi?
Bir tane demir koy. Onun
Yaptım yaptım yaptım.
valla burayı bayağı temizledik. Bayağı da odunumuz oldu yani. Bu survival on beş bölüm sürmeyecek gibime geliyor benim.
Oğlum biz üç bölümde Fransız ihtilalini yaparız ben sana söylüyorum.
Aynen.
Çok sürmez.
Ender'e falan gideceğiz değil mi?
Gideceğiz tabii oğlum.
Elmas şeyimiz falan olsaydı küreğimiz. Dak iki dakikada kazardık hepsini. Düşünsene şimdi bir de yanlışlıkla elmas buluyormuşuz.
Vallahi.
Oyun bitti, hadi güle güle, iki bölüm sürdü.
Evet arkadaşlar bugün oyunu bitirdik falan. <clears throat> Tohum var mı kanka sende?
Bulsak da almayız değil mi?
Ah, tohumum var benim.
Alır mıyız bulsak da?
Ne?
Iron. Ay Iron diyorum ya. Diamond.
O, alırız tabii o manyak mısın sen? Allah'ım yetmedi ya. Hah, çıktı.
Yaptım pampa.
Bir de sınırsız su kaynağı yapsana ya. Gel uyuyalım bir uyuyalım uyuyalım.
Ya tamam ya. Yatak var mı iki tane?
Var var.
Köşe benim. Vermem.
İyi senin olsun. Hemen suyumu içeyim şöyle.
Hayır, uyandık mı? Uyanmışız.
Arkadaşlar oruçluyken ben video çekemiyorum ya harbi.
Arkadaşlar şu anda iftarı yaptık. Yalan yapıyor.
Evet. Yani oruçluyken video çekemiyorum. Su içtim dedim zaten.
Hadi gel, kazma aldım ben bir tane. Sen de bir kazma bir kılıç al, gidelim maden kazalım.
Kazma nerede? Kazmam kazma. Heh tamam.
Malzemelerde oğlum.
Kürek artı balta. Sen onları yap. Sen maden bul. Tamam mı?
Beraber gidiyoruz kardeşim, yürü.
Ya beraber gidilir mi Allah aşkına?
Oğlum yürü ya. Canavar manavar şey, demir kazma gidecek öleceğim, yürü.
Nerede?
Gel buraya gel. Buradan gidiyoruz. Şu ileride bildiğim çok iyi bir market var falan.
Kanka ucuza satıyor dondurmaları. Al işte ya, makasını alsaydım keşke. Kırpardık şunları. Bak öldürme onları bak sakın öldürme tamam mı?
Hay kırk. Oğlum onları ben şeye koyacağım ya. Çiftlik yapacağım.
Şey yapacağız. Aynen çiftlik yapacağız o yüzden dedim ben de.
Ben onlarla büyüyeceğiz resmen. Biz beraber büyüyeceğiz onlarla. Hayat, ümit.
Bunları ben koydum.
Şurada da bir tane vardı, oraya gittim kanka. Böyle gideceğim şimdi.
Dur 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 orada inek var ineği keselim. Ya da boş ver ya bir sürü bifteğimiz var zaten. Neredesin?
Yanına aldım mı büftek?
Hayır.
Böyle yapacağını bildiğim için yanıma on üç tane aldım.
Neredesin?
Ne bileyim, kaybet. Dağın eteğindeyim kanka ben.
Dağın eteğinde ne yapıyorsun acaba?
Sen? Ne bir yukarı çıkacağım, bakacağım sen nerede. Çıktı. Gördün mü sen beni?
Hayır.
Burada mı be?
Koordinat verir misin?
Koordinatım batsın. Her dakikada F üç ya. Aha, aha lan buradayım bak.
Nerede hani?
En arkada. Ha bak.
Gördüm.
İlk bölümdeki gibi olsaydı var ya, P V P'yi kendim açtıracaktım sana.
Bizim ev falan basıyorum böyle.
Bağımsızlığımı ilan ediyorum ben. Ayrı ev, ev, ayrı eve çıkıyorum. Gel. Hay.
I coming with you. Oha artık buraya maden kuracak değiliz oğlum.
Maden kurmayacağız ama hazır madene konacağız. Türküz lan biz.
Lan oğlum bir tane maden için biz ta buraya mı geleceğiz evden? Buraya mı geleceğiz?
Hayır oğlum, şimdilik bakıyoruz, buluruz yine maden ya.
Evin oraya maden bulalım işte, evin orada. Kaza kaza.
İyi hadi gel dönelim yere.
Aynen, bekle ben şuradaki kumları alayım da.
Defolup gidiyorum. Ha hayt. İlla kılıçla mı öldüreyim? Tavuk ya. Aa dur, tohum var mı tohum? Tavuk çekeceğim ben.
Tohumu var. Yok.
Ha ben buldum dur.
Oğlum evi kaybettim ben.
Hayat ümit neşe. Ya uğraşamam ben tavuk çekmekle.
Ev ne taraftaydı?
Ben biliyorum. Haha. Harbi biliyorum ha.
Benim seni kaybet...
Oy üst, üstüme atladın aptal, korktum.
Beni bekle.
Yemin ediyorum ne oluyor dedim. Bu sallandım ya.
La bana ekmek yemek ver yemek.
Al al al. Gözün doysun hayvan. Kaç şey? Kaç tane açtın var?
Bir ya üç tane dolu işte. İki üç tane ver. Bak bak cimriyi görüyorsunuz mu? Dört tane verdi.
Arkadaşlar iki üç tane dedi, ekstra bir tane daha verdim ya.
Yani ben ne kadar dersem o kadar verecek. Arkadaş yarısını veremiyor böyle.
Şu anda var chest arıyorum. Gözüm chest arıyor ya. Hunger Games'ten kafam bulandı ya.
Hunger Games.
Chest arıyorum. Nereye baksam isim var gibi his-
Al tohum, al sana tohum.
Heh, dur. Tavuk çiftliği de yapacağım ben. Yukarı çıkıp şey alı yapayım. Ama dur mesaj geldi. Önce ona bakmalıyım. Haha.
O biliyor mu kanalı?
Biliyor.
Abone mi?
Abone. Ben de sövüyorum burada birbirimize.
Hayatım olmuş işler güçler. Reklamı da verdik, tamamdır.
Para kazanırız biz herhalde. <laughs>
Aynen.
Ay aşağı düştü. Kanka.
Efendim. Bunu neden buraya koyar?
Abi hiç anne hayatta.
Bu arkadaş bunu neden buraya koyar? Bana şöyle şunun yarısını ver.
Şöyle şunu hatta al. Alo, orada mısın?
Ne?
Orada mısın?
Bir dakika bir dakika. Bak şimdi geldim kanka, bir işim vardı da. Ne yalnızlığım ne de Şunları koyayım. Ay döşemiş burayı Allah'ım ya Rabbim ya. Tavuk çiftliği kuruyorum.
Ne yapıyorsan yap.
Toprak varsa şurayı doldurayım kanka bir ya. Ya da şeyin yanına yapıyorum ya, bir şey olmaz.
Tohum aldın mı tohum?
Dur oğlum çekeceğim bir şey yapayım ya. Kanka al. Sarı değil ama al kanka.
<coughs> Ney?
Sana sarı laleler aldım. Attım kanka oraya, gördün mü?
Allah,
<laughs>
şurayı şöyle dizeriz şuraya laneleri.
Ay.
İnşallah fazla değildir. Var ya, benim amacım şu an artık odun toplamak değil, odunları temizlemek oldu. Ömer yine gitti. Bravo. İlk bölümde bir fail, ikinci bölümde de bir fail. Artık arkadaşlar burada ikinci iki üç dakika sonra bitiriyoruz. Hada. Arıyor. Alo.
Heh, geldi ya Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar bu arada iki dakika sonra bitiriyorum bölümü. Hatta bir dakika sonra. Hatta şimdi bitirelim.
Allah. Ne oluyor lan mübarek?
yirmi beş dakika olmuş.
İhtilal yaptı. Tamam o zaman arkadaşlar, bana doğru bak öyle bitirelim. Game Over'dan hepinize iyi oyunlar arkadaşlar. Bir dahaki yani üçüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.